Gece vakti ansızın bir toplantı gerçekleşti. Yetkili Konfederasyon Genel Başkanı ve e, hizmet kollarının olduğu e, ve Çalışma Bakanlığı e, kamu işvereni arasında ve biz sabaha karşı gece karanlığında yapılan bu toplantının sabaha karşı e, yetkili Konfederasyon Başkanı yaptığı açıklamayla e, zam teklifinde hükümetin ısrarcı olduğu e, ve sürecin hakem heyetine taşınacağını e, öğrenmiş olduk. Zam oranlarına bakacak olursak hükümetin masaya getirdiği teklifin kendisi milyonlarla alay eder niteliktedir. Çünkü aslında bugüne kadar iktidar masaya hep hedeflenen enflasyon rakamlarıyla geldi. Ve bu hedeflenen enflasyon rakamlarının ekonomik krizin böylesine derinleştiği bu enflasyonist ortamda tutmadığını biz yıllardır deneyimliyoruz. Ve bu sonuç itibariyle bugünkü gelmiş olduğumuz noktada önümüzdeki iki yılını kamu emekçileri ve emeklilerinin gasp ettiği bir gerçeklikle karşılaştık. Emeğini, alın terini, geleceklerini gasp ettiği bir sonuçla karşılaştık. Dolayısıyla aslında burada bu yaratılmak istenen yeni ücret rejimine karşı da bir mücadeleyi yükseltmek önümüzde duran en ciddi, en önemli görevlerden birisi. Hakem heyetinin kararıyla birlikte toplu sözleşme süreci sonlanmış oldu. Ancak bizim açımızdan taleplerimiz hem ücret artışımızın yoksulluk sınırı üzerinde insanca yaşayacak bir ücret artışından kira yardımını içeren ekonomik taleplerimizi hem de özlük sosyal haklarımızı içeren taleplerimiz baki olarak bizim elimizde ve bunlar için bu taleplerimiz için mücadele etmeye devam edeceğiz. Türkiye'de topyekün bütünlüklü bir toplumsal muhalefetin ortak yapacağı eylem ve etkinliklere ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz KESK olarak bu anlamdaki görev ve sorumlulukla en geniş emek platformunun oluşması ve birlikte bu tartışmaları yürütmek, bütçe sürecini de gören bir yerden, emekten, halktan yana bütçe talebimizi ön plana çıkartacağımız bir eylem etkinlik programı oluşturmayı düşünüyoruz.